Şeytanın cinsel organıdır. Adem soyundan çocuklar edinip kendi soyunu oluşturmuş ve dünyada kendi soyunun bir falus simgesi olarak, her yere zafer anıtı gibi dikilmesini miras bırakmıştır. Bozguncu bu soy, on binlerce yıldır, evet on binlerce yıldır, tüm dinlere ve coğrafyalara nüfus edip, paganist Luciferyan inanışlarını empoze etmişlerdir. Göbekli Tepe, Mısır, Hint Shiva, Sümer, Mitra, İskandinav inanışlar gibi tüm dinlerde, bozgunculuk yapıp, pagan sembollerini yerleştirmiştir. Bu kadim bilginin öğrenilmesini istemeyen masonlar, kabul edilebilir bir mit ile gerçeği örtmektedir. Buna göre Osiris, Set tarafından öldürülerek on dört parçaya ayrılır. Kız kardeşi Isis bunlardan on üçünü bularak birleştirir ve kayıp on dördüncü parça olan cinsel organ yerine, çamurdan yenisini yapar. Bu durum tarih boyunca sütun ve dikili taşlarla sembolize edilmiştir. Kabe'de beş yıl önce, şeytan taşlamada hangi sütuna doğru taş atıldığını ve bugün maalesef bu taşın kaldırıldığını lütfen inceleyin. Kadim tarih, kitaplarda yazıldığı gibi değil.